Diş Kliniğimizin 3. şubesinin açılışına hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Evet, bugün sadece bir tesis, bir bina açılışı değil, binlerce kıymetli danışanlarımızın mutluluğuna ortak olacak, umut olacak bir ağız diş sağlığı merkezimizin de açılışındayız. Tabii bildiğim kadarıyla 2019 yılında birincisini Ümraniye'de açmış idik. Yine bizlere nasip oldu ve birçok kıymetli hemşerimizle, protokol üyeleriyle birlikte açılışımızı gerçekleştirdik. Bugün de başta açılışımıza teşrif eden Çekmeköy Belediyesi Meclis Başkan Vekilimiz Sayın Bora Kılıç Beyefendi'ye, meclis üyelerimiz Sayın Abdülkadir Kacamer Beyefendi'ye, Nurdan Keçeci Hanımefendi'ye, Ordu Efe Onursal Başkanımız Sayın Celalettin Dervişoğlu başta olmak üzere bu programı ve dolu dolu bir açılışa imza atan siz kıymetli hemşerimize, Ayşe Çevik Hanımefendi yine aramızda, vesile olan kıymetli misafirlerimize hoş geldiniz, şerefler verdiniz diyorum. Evet, birinci, ikinci ve üçüncü işletmemiz inşallah üçüncüsü, 13.sü nasip olur diyerek işletmecilerimiz Yunus Emre Kılıç Beyefendi'ye, Mehmet Yıldız Beyefendi'ye, Ömer Barış Çelik Beyefendi'ye ve burada emek harcayan başta uzman doktorlarımız olmak üzere tüm emekçilerimize hayırlı uğurlu olsun dileğiyle basın sözcüsü olarak üç ortaklarımızdan bir tanesini mikrofonlarımıza davet etmek ve sizlere hitaplarını gerçekleştirmek üzere kıymetli iş insanımız Ömer Barış Çelik Beyefendi'ye mikrofonlarımızı takdim ediyoruz. Efendim buyursunlar.
Saygıdeğer protokol, değerli misafirler, hepiniz açılışımıza hoş geldiniz. İlk kliniğimizi 2019'da Ümraniye'de, yine aynı şekilde ikinci kliniğimizi 2022 yılında Ümraniye'de açtık. Şimdi üçüncü kliniğimizi Çekmeköy Taşdelen'de hizmete soktuk. Günümüzde ağız ve diş sağlığı her insan için son derece öneme sahip. Biz de bu bağlamda son teknolojiyi takip ederek hastalarımıza en kalite hizmeti vermeyi amaçlıyoruz. Başından beri bu yolda bana eşlik eden ortaklarım Mehmet Yıldız ve Yunus Emre Kılıç'a da ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Umarım yeni kliniğimiz herkes için hayırlara vesile olur. Teşekkür ediyorum.
Evet, hayırlı olsun. Bu kadar kitle varken heyecan da gitti umarım. Efendim yine şimdi hemen hızlıca aramızda çok kıymetli protokol üyelerimiz var. Tabii belediye başkanımız Sayın Orhan Çerkez başta olmak üzere Kabataşlı hemşerimiz Bülent Güney Başkanım da bugün bir canlı yayın maharetiyle programa teşrif edemediler. Saygıdeğer başkanlarımızın selamlarını ileterek yine aramızda bulunamayarak telgrafını gönderen nazik davetiniz için teşekkür ederim. Ancak işletmemize, bölgemize ve tüm hemşehrilerimize hayırlı olsun temennisinde bulunan Cumhuriyet Halk Partisi Ordu Milletvekilimiz Sayın Seyit Torun Beyefendi'ye de bir teşekkürlerimizi iletelim.
Şimdi ise sizlere selamlama ve hitaplarını gerçekleştirmek üzere ORDEF Onursal Başkanımız Sayın Celalettin Dervişoğlu Beyefendi mikrofonlarımıza davet ediyorum alkışlarınızla.
Evet, çok değerli belediye başkan vekilim, çok değerli meclis üyelerimiz, çok değerli muhtarlarımız, hanımefendiler, beyefendiler, Çekmeköy'ümüzün değerli sakinleri. Bugün açacak olduğumuz bu kurumumuz sağlık sektöründe çok önemli hizmetler veriyor. Ben kendilerine 3 tane delikanlı, yakışıklı ve işinin erbabı kardeşlerimizi bir alkışlamanızı ümit ediyorum. Yani gerçekten görevlerini, işlerini çok güzel yapıyorlar. 2019'dan itibaren 20 yılında ben ilk tedavimi kendilerinde olmuştum. Yine şu anda da geçici bir yapıştırma yaptılar. Bir buçuk aydan beri yine yaptırıyorum. Temiz, sağlıklı gülüşlerimiz için muhakkak uğramanızı ben tavsiye ediyorum. Arkadaşlarımızın işlerin erbabı. Yani baktığımızda bu metropol şehirde böyle bir hemşehrilerimiz olması bizlere gurur veriyorlar. Biz STK'cıyız. Nerede bir hemşerimiz varsa yanında olma gayreti gösteriyoruz. Muhtarım yani bugün belki yakın değil ama yaklaşık 60 kilometreden hemşeri dayanışması için buraya gelmiş. Esenyurt'tan, farklı yerlerden. Yani sağlık için 60, 70, 100 kilometre, 1000 kilometre geliniyor. Biliyorum ki ben Amerika'dan sağlık için, diş için ve gerektiğinde saç için gelenler var. Onun için yolları bir dert etmeyelim. Güzel, kaliteli yapalım, yanında olalım istiyorum. Ben hayırlı, bereketli kazançlar temin etmesini buradan Allah'tan niyaz ediyorum. Hepinize saygı ve sevgiler sunuyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Evet, sevgili başkanım aynı zamanda sevgili hocalarımızın aynı zamanda danışanı. Ben de bir reklamcı olarak birçoğunuz da burada mutlak surette tedavi oldunuz ya da referansla buraya bir hemşerinizi gönderdiniz. Ben tek kelimeyle şunu söyleyeyim. Bu zamana kadar açıldığı günden bu yana Celalettin abi de başta olmak üzere birçok hemşerimizi yönlendirdik. Vatandaşımızı yönlendirdik. Bir tanesi de asla şikayetçi olmadı. Ben hakikaten sadece bir işletme değil, gerçek manada hizmet eden, hizmet şiarıyla bu süreci götüren kıymetli şen ortaklar diyelim. Kendilerine teşekkür ediyorum. Bir alkış istirham ediyorum. Sağlığa yapılan yatırım en önemli yatırım ve geleceğe dair yatırımdır. Bugün de nazik davetimize icabet ederek, bugün de Çekmeköy Belediye'mizin kurucu belediye başkanı sevgili Ahmet Poyraz Beyefendi'nin kıymetli babaları vefat etti. Orhan Çerkez Başkanımızın burada olması bekleniyordu. Orada kendisi de cenazede sizlere selamlarını ilettiler ve yine selamlarını ileterek konuşmalarını yapmak üzere Çekmeköy Belediyesi Meclis Başkan Vekilimiz Sayın Bora Kılıç Beyefendi'yi mikrofonlara davet ediyorum. Efendim buyursunlar.
Evet, Murat Doğan kardeşime teşekkür ediyorum bu nazik davetinden dolayı. Çok saygıdeğer meclis üyesi arkadaşlarım, Cumhuriyet Halk Partimizin çok saygıdeğer ilçe başkan yardımcıları, ilçe yöneticileri, saygıdeğer Esenyurt'tan gelip bizi buralara kadar bizleri onurlandıran muhtarım. Evet, basın mensuplarımızı da hiçbir zaman unutmuyoruz. Çok saygıdeğer basın mensuplarımız, hanımefendiler, beyefendiler. Öncelikle sizleri bu pazar gününde sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Böyle güzel üç tane birbirinden değerli arkadaşımızın açılışına hoş geldiniz, şeref verdiniz diyorum. Murat kardeşim demin söyledi. Kurucu belediye başkanımızın babası rahmetli oldu. Belediye başkanımız Orhan Çerkez de orada, yoğun programlarımız var. Sayın belediye başkanımızın selamlarını getirdim. Arkadaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun diyor. Bol bereketli kazançlar diliyorlar. Gerçekten şu zor dönemde bir yeri açmak, onu işletmek kolay bir mesele değil. Bu arkadaşlarımız Ömer, Barış, Mehmet, doğru mu arkadaşlar? Yunus. Evet, üç arkadaşımız üçüncü şubesini Çekmeköy'de açtılar. Bence doğru bir karar yaptılar. Çekmeköy ilçemiz her geçen gün gelişen, büyüyen, belediye başkanımız Orhan Çerkez ve meclis üyesi arkadaşlarımızla beraber Çekmeköy'ün çevresini değiştireceğiz ve sizlere de her anlamda belediyemizin bütün imkanlarını seferber edeceğiz. Bu konuda doğru bir yerde açılış yaptığınızdan dolayı da şanslı olduğunuzu belirtmek istiyorum. Bol bereketli kazançlar versin Cenab-ı Allah. Hayırlı uğurlu olsun. Ağzımıza, dişimize sahip çıkacağız. Sıkıntı olduğu zaman da Denk Klinik buraya geleceğiz. Bize de herhalde %20 indirim yapar arkadaşlarımız diye düşünüyorum. Allah bereket versin diyorum. Tüm katılımcılara kadar buraya kadar geldiğinizden dolayı da 3 tane delikanlı arkadaşımızı kırmadığınızdan dolayı da sizlere teşekkür ediyorum. Hepinizi de Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Efendim teşekkür ediyoruz. Sizi bir müddet efendim burada misafir etmek isteriz. Hitapları ve konuşmaları için Bora Kılıç Beyefendi'ye teşekkür ediyoruz. Efendim Celalettin Bey, sevgili meclis üyelerimiz, sevgili muhtarım Mustafa abi, değerli meclis üyelerimiz, sizleri de buraya davet etmek suretiyle değerli sivil toplum kuruluşumuzun temsilcileri, ilçe başkan yardımcılarımız ve şimdi kurdelemizi hemen ön kısma almak, buradan da fotoğrafı daha iyi alabilmek adına da kapımızın hemen eşiğinde, dualar eşliğinde programı açmak istiyoruz. Dua etmek üzere de Fikret hocamızı ben önce mikrofonlarımıza davet ediyorum. Efendim biraz daha sağa sola gidebiliriz. Tam kapıya da sıfır gelebiliriz efendim. Biraz yukarıya alalım. Yetmiyorsa kapıya. Hocam buyursunlar.
Evet değerli Hazırun, ben de İstanbul'umuzun güzel ilçesine bu üç tane pırıl pırıl delikanlı gençlerin kazandırmış olduğu bu güzel müesseseyi bir dua ile pekiştirmek istiyorum. Canı gönülden amin derseniz sevinirim. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve en leyse lil insani illa ma sa'a. Sübhane rabbiyel aliyyil a'lel vehhab. Elhamdülillahi rabbil alemin. Ve Ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. İlahi ya Rabbel alemin. Bu kardeşlerimizin açmış oldukları iş yerlerini öncelikle kendileri, devletimiz, milletimiz ve İstanbul halkımız için hayırlara vesile olmasını niyaz ediyoruz. Kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, açmış oldukları bu iş yerlerini her türlü fitneden, dedikodudan, yalandan, iftiradan, buhtandan ve geçimsizliklerden muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bu kardeşlerimizin ticaretlerini ticareten len tebur sırrına mazhar eyleyip az kazançlarına bol bereketler ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Efendimiz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ticaretin onda dokuzu cesarettedir. Bu kardeşlerimizin cesaretlerini ilk günkü gibi taze ve temiz eyle ya Rabbi. Efendimiz Peygamberimiz yine bizi aldatan bizden değildir buyuruyor. Kimseyi kandırmadan, aldatmadan halkımıza kaliteli, ekonomik ve başarılı hizmet yapmalarını niyaz ediyoruz. Sen kendilerine nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bu kardeşlerimizin yarınki günlerini bugünkü gününden daha bol kazançlı ve bereketli eyle. İsminden de anlaşılacağı gibi Hedef Ağız Sağlığı Diş Kliniği, bunu marka yaparak İstanbul'un her yerine yaymalarını, oralarda da açılış yapmalarını nasip eyle ya Rabbi. Bu kardeşlerimizi kötü komşu ve kötü arkadaş şerrinden muhafaza eyle ya Rabbi. Bütün geçmişlerimizin ruhu için, iş yerimizin hayırlara vesile olması için, bilhassa Allah rızası için Lillahi Teala'l Fatiha.
Biraz sağa sola rica edeceğim. Efendim, o güzel duaları, kelamları için hocamıza teşekkür ederek yeni işletmemizin kesmiyor. Azdır makas kesmiş. <laughs> Efendim, sizlerle birlikte bu açılışımızın mümkün olduğunu bir kez daha ifade edelim. Üçüncü şubemizin Taşdelen'imize, Çekmeköy'ümüze, İstanbul'umuza, ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyor. Ya Allah, Bismillah diyoruz. Allah hayırlı mübarek eylesin. Hemen ardından alanımızı gezeceğiz ve